Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar, biz bugün gördüğünüz gibi etrafımız her yer balon oldu. Bugün kızlar dediler ki balon yarışı yapalım anne dediler. Ben de dedim ki neden olmasın, değil mi?
Evet.
Evet, şimdi kuralımız şu arkadaşlar. 5 balon patlatan kazanır. Ne kazanır? Tabii ki de videonun, yani oyunumuzun sonunda bir ödül koyduk. Dondurma. Dondurmayı kazanır. Kazanan dondurmayı kapar arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi kızlara beşer beşer balonlarını verdim. <laughs> Birazdan başlayacağız. Heyecanlı mısınız?
Evet.
<laughs>
Ablam biraz korkuyor.
Korkuyor mu? Niye korkuyorsun Ecem?
Kafam acıyacak diye.
<laughs> Acımaz ya. Deneyeceğiz. Çok eğlenceli olacak orası kesin de.
Patlıyor. Ablam da çok var.
Bam bam bam. Yo, 5 tane say bakalım Elif.
1, 2, 3, 4, 5.
5. Sende kaç tane var? Say bakayım.
1, 2, 3, 4, 5.
5. Eşit şu anda. Balon sayımız eşit arkadaşlar. Şimdi başlayacağız. Herkes istediği balonlarını alsın. Hazırda dursun bakalım.
Mavi. Kırmızı.
Elif Nisa kırmızı balon tercih etti. Ecem de mavi balon tercih etti. Başla deyince, tamam mı? Ah! <laughs> Balonlar durduğu yerde patladı, şaka gibi. <laughs>
Nasıl ya?
Aa! Arkadaşlar siz de gördünüz mü?
Ama bir tane daha balon var.
Ay inanamıyorum, şu an durduğu yerde patladı ya. Çok şişirmişiz galiba, dayanamadım. <laughs>
Galiba. En sevdiğim canlı renk oydu ya. Güzel balonu.
Evet, Ecem özellikle o turuncu rengi istemişti arkadaşlar. Rengi çok canlı, güzel görünüyor diye. Neyse şimdi bir tane daha balon şişirelim. Yedek balonumuz vardı Allah'tan.
Evet. Ya ama ben turuncu istiyordum.
Aa! <laughs>
Turuncu yok. Ben getireyim mi?
Dur şu balon paketine bir bak bakalım var mı içerisinde?
Turuncu yok içinde.
Turuncu yok mu?
Bir tane.
Olsun artık Ecem seçsin bir tane şişir.
Pembe.
Arkadaşlar biz şimdi balonumuzu şişirip tekrardan geliyoruz.
Alayım ben.
Evet arkadaşlar, şimdi balonumuzu şişirdik. <laughs> Tekrardan.
Ay, çok korkuyorum.
<laughs>
Arkadaşlar içim sızlıyor.
İçim sızdı. Bu kadar korkuyorsan oynamayalım canım.
Ya heyecanlı.
Ha? Heyecandan mı? Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Kızlar yerinizi alın. <laughs> 3 deyince başlayacağız, tamam mı? Bir süre yok yani, patlatan ikinci balonuna geçecek, tamam mı? Patlatan üçüncü balonuna geçecek. Bu şekilde devam edeceğiz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi bakalım. 3, 2, 1. Başla. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi zıplayın üstüne. Zıpla zıpla zıpla. <laughs> Patlamıyor. <laughs> Az önce nasıl patladı bu balon, şimdi patlamıyor ya. <laughs> Biraz daha sert pat. Zıplayın.
Pek korkuyorum baba. Korkuyorum.
Ya anneciğim çok kolay patlıyor aslında. Siz çok şaşırdık. Baksana az önce nasıl kendi kendine patladı. Hadi Elif.
Ya.
Hadi.
Ben gidiyorum.
Hadi. Hadi Ecem.
<laughs> Ya korkuyorum.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kim önce patlatacak? <laughs> Ecem patlattı.
Ya bu patlamıyor.
<laughs> Patlamıyor mu? Yalnız arkadaşlar, bendeki korkuya bakar mısınız ya? Vallahi kızlardan çok ben korktum. İkidir. Of. Bombastik oldu. Bombastik. Hadi Elif. Hadi Elif. Ha gayret. Ecem 2 oldu.
Patlamadı mı?
Elif biraz sert sert sert. Bom.
Bu patlamayan.
Dur dur dur. <laughs> Hadi bakalım, hadi bakalım. Kim patlatacak? <laughs> Zıpla Ecem, zıpla Elif. <laughs> Biraz sert zıplaman lazım. Evet Elif.
Vallahi ödüm koptu.
<laughs>
Bacağım. Ama saniye patlatırken şuram acıdı. Benim de. Ay.
Çok eğlenceli arkadaşlar.
Çok acı.
Hadi zıpla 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 zıpla. <laughs>
Ya.
Arkadaşlar Ecem'in <laughs> 4 balonda patladı. Son balonuna geçtik. Bakalım Elif Nisa patlatabilecek mi? Ecem mi kazanacak oyunu? Bakalım. <laughs> Zıpla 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 zıpla. Ay.
Hadi Recep İvedik de yapıyordu ya.
Evet. <laughs> Evet. Oyun durdu. Oyun durdu, tamam. Tamam. Hadi in balonun tepesinden sen de Elif'ciğim. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Güzel bir yarışma oldu bence, değil mi? Bence çok eğlenceliydi. Bilmiyorum. Siz de eğlendiniz mi?
Evet.
Evet, nasıldı? Çok çok eğlenceliydi, değil mi?
Evet.
Arkadaşlar biz çok keyif aldık ya. Evet, biraz balonun patlama sesi biraz korkuttu bizi ama yine sonradan alıştık sanki, değil mi?
Evet.
Kızlar.
Ben bir daha patlatacağım.
Tamam, yeter ya, çok ses oluyor. <laughs> Çok ses oluyor.
Benim iki tane var.
Elif Nisa'nın iki tane kaldı arkadaşlar.
Ondan videoyu bitirince patlatacağım.
Videodan sonra mı patlatacaksın?
Evet.
Of arkadaşlar, yandım ben.
<laughs>
<laughs> Evet. Kazanan kişi kimdir? Ecem. Tebrik ediyorum seni anneciğim. Seni de tebrik ediyorum Elif Nisa'cığım. Güzel bir yarış oldu. Keyifli oldu. Dondurmayı kazanan ablan oldu bu sefer. Değil mi? Dondurmayı kaptı.
Öbür videoda da ben de cipsi kapmıştım.
Evet, bir önceki videomuzda arkadaşlar, onu da izleyebilirsiniz. Görürsünüz. Elif Nisa kazanmıştı cipsini. Ablasıyla paylaşmıştı videoda. O da güzel bir video olmuştu. Videomuzun sonuna geldik burada, değil mi? Kızlar gelin şöyle veda edelim. Karşıma geçin, oradan göremeyiz ama. Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmuyoruz. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.